Dostlarım yine yeni yepyeni video, hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün arkadaşlar sizlerle birlikte güzel bir video çekeceğim arkadaşlar. Evet bak saçım, bak son videolardır ben çok taktım saçıma. Neyse boş yerin saçım benim. Bak ama bura kalkınca boş veremiyoruz. Bugün video konusu ararken video konusu buldum bildiğin. Bu nasıl cümle? Neyse ben ben kalkıp gideceğim. Yok yok. De, bo boş verin oraya. Bugün video konusu ararken bulamıyordum bulamıyordum. O günlük olan bir yaşantıdan. Hani hatırlıyor musunuz? Bir kaleme doksan beş lira verilir mi gibi. Veya farklı bir videomuz daha vardı. Şey vardı. Ee, bu ismi nedir onun? Hadi ya. Heh, McDonald's'tan yetmiş liraya kazıklanma anım. Böyle günlük yaşantımdan gelen konuları da sizlerle paylaşıyorum bildiğiniz gibi. Allah'ım saçım neyse saçım boş verin. Günlük yaşantımdan da paylaşıyorum bildiğiniz gibi. Bu seferki günlük yaşantı olayımız yurt dışından bana hediye geldi. İster inanın ister inanmayın. Bak fiş buradan mı yok, annem atmış galiba. Ama yemin ederim size bir gram para vermedim. sıfır lira verdim. sıfır. Bakın sıfır. Bu devirde sıfır liraya hediye almak kolay mı? Kolaymış. Ee, zor ama bilmiyorum yani. Bana nasıl hediye geldi? Tanıdıktan mı aldın, kuzeninden mi aldın diyorsanız öyle bir şey de değil. Sadece bir fan hesabı yönetiyordum. Ee, fan hesabı yönetiyordum. Bizim bir sayfalarımızdan biri de oydu. Bak oydu. Fan hesabını arkadaşlar bir yazdık yılbaşı olarak herkese dağıtıyorlarmış. Eskiden bu işi yapan arkadaşıma sordum, ona da vermişler. Ben de dedim ki iyi o zaman gelsin. Ben sadece gelecek mi diye denemek için yaptım. Ama güzel oldu yani, kötü bir şey değil bunlar. Yani ben de güzel bir hayvan şeyi figürleri geldi. Sizlere şimdi birazdan göstereceğim. Karşımda duruyorlar. Orada benim resmim var. Kertenkele var. Trabzonspor logosu var. O iki tane şey de orada dolabımda duruyor şu an. Şimdi getireceğim sizlere arkadaşlar. Ama var ya, ben cidden çok sevindim. Çok teşekkür ediyorum onlara. Onlar bu videoyu görmeyecek ama cidden sizleri seviyorum. Vallahi helal olsun ha. Ya gidiyorlar böyle bir şey yapıyorlar. Bir de bedavaya ta Türkiye'ye götürüyorlar. Nereden geldiği ama yurt dışı, Amerika'da olabilir, İtalya'da. Tam nereden geldiğini bilmiyorum. Onu soracağım arkadaşlar. Ee, yani nereden gelmesi zaten önemli değil. Ben zaten başta yurt dışından gelen yazacağım şimdi. Yalan olmasın da ha bu saç beni delirtecek ya. Bak. Bak şuradan değişik gözüküyor. Neyse. Bu dediğim gibi hediyeler arkadaşlar e, Türkiye'den falan gelmedi de. Bak ama şurası kalkmasın. Her şey okeydi. Bura kalkmasın. Dediğim gibi arkadaşlar ben bu hediyeleri yurt dışından aldım. Tabii bir, bir de bunların yanında çikolata vardı. Ben size söyleyeyim. Çikolata da yılbaşı çikolatasıydı. Onu göstermedim. Ya o zaten çok önemli değil. Yılbaşı çikolatası bildiğim böyle üstünde Noel'den resimler olan küçük küçük yılbaşı çikolatası. Dediğim gibi arkadaşlar. Burada da dediğim gibi şimdi de hediyeleri göstereceğim sizlere. Umarım inşallah beğenirsiniz. Bakacağız. Bilmiyorum beğenir misiniz ama Şey yani yine de çok iyi bence. Yurt dışından sıfır masrafla buraya kadar yollamaları harika bir şey. Sırf yılbaşı hediyesi için bu masrafa giren biri, gümrüğün ücretini karşılayan biri helal olsun. Cidden çok teşekkürlerimi tekrardan sunuyorum ben onlara. İzninizle ben şimdi kalkıp getiriyorum bakalım. Ya dediğim gibi bir hayvan figürü diye çok büyük bir ipucu verdim aslında sizlere. Ben zaten e, şimdi öncelikle şöyle yapacağım. Şunu şuradan çıkaramayırım. Heh, tamam. Çıkardım. İlk önce ha bunu görmeyin. Tamam. Ha bunu görmeyin. İlk önce bunu görün. Hangi hayvan olduğunu anladınız şimdi. Panda. Pandanın e, şey ha buradan da kendimi görebiliyorum. Bakın. Şöyle çevireyim. Arkası da ayna gibi. Bak görüyor musunuz? Sizin neyle çektiğimi görüyorsunuz. Bilgisayarı gördünüz. Bakın bu elimdekinden e, anahtarlık gibi bir şey. Panda anahtarlığı. Bakın böyle bir şey işte. Böyle anahtarlığıma belki takarım bilmiyorum. Güzel duruyor. Hoş duruyor. Tatlı duruyor. Güzel bir şeye benziyor zaten. Bu panda. Asıl sevdiğim konu da şu. Elinde böyle e, yeşillik tutan panda. Bu çok güzel bak. Bu cidden çok sevdim ben bunu. Ya böyle figür olarak koyarsın yani, anladın mı? İlla yok işte ne pandası erkeği adam falan. Gerek yok böyle. Bakın şurada da elinde yeşillik var ve bunu bedava veriyorlar. Öyle bir değişik kokusu da yok. Bunu bedava veriyorlar arkadaşlar. Harika bir şey bu. Ee, bilmiyorum. Bak şuradan da şey var. Böyle cama asabilirsiniz. Benim dolabımın camını asıktı. Cama böyle asabilirsiniz. Du- şeye asılmaz da mesela bu cama olur mu? Ha evet oldu bakın. Bakın bu cama yapıştıra. Böyle cam gibi yerlere yapıştırabilirsiniz. Birazcık ya da bu video boyu burada dursun şimdilik. Diğer videolarımda da belki durur da. Bak yine dikkatim bozuldu. Neyse. Diğer videolarımda da belki burada durur. Dediğim gibi arkadaşlar umarım beğenmişsinizdir. Bilmem yani böyle günlük olaylarda devam etsin. Onu da yorumlarda belirtin. İşte benim hoşuma giden bir şey bu. Yani hem tatlı duruyor ve hem bir, bir insanın ta oralardan buraya kargo yollaması sırf yılbaşı için birçok şey. Sadece bana olmuyor bu. beş altı sayfa yönetene. Bu sayfayı yönettiğimden dolayı böyle bir ödül almam çok güzel. Hediye almam çok güzel oldu. Bu ödül hediye sayesinde daha da motive oldum. Güzel bence. Ben gelmez zannediyordum ama gelmez çok iyi oldu. Bugün geldi. Yarın da yeni bir kargo gelebilir. Onu da sizlerle açabiliriz. İyi, birazcık video konularımız bulunmaya başladı. Sizleri seviyorum. Birazcık izlenmeler düştü. Normal ama geri toparlayacağımıza inanıyorum. Dediğim gibi bu video bu kadarlık oldu. Ama bilmiyorum, bakın şurada. Ee, ha şey diyor, Made in China diyor. Zaten baş, yurt dışına da gelse China şeyi. Ama size yemin ederim bunlar yurt dışından geldi. Allah çarpsın ben bunlara bir lira vermedim. Bak. O kargo şeyini gösterseydim sizlere. Hepiniz inanırdınız. Şimdi diyeceksiniz gitti pazardan aldı geldi. Yemin ederim. Hatta çikolataların, bakın çikolataların Şimdi giderim de video çok uzun olur. Çikolatalar böyle şey geldi. Paketleri duruyor. Ben bildiğim paketin üstünde duruyor şimdi. Paketi var. E, Noel paketli. Böyle zaten yazın. Şey yazın Google'a. Çıkar mı bilmiyorum. E, bir saniye bir hemen bakacağım. Benim için cidden güzel bir şey olur. Neden derseniz yani böyle tanımadığınız bir insanın bir sayfa yönettiğiniz yılbaşı hediyesi olarak size bunu vermesi o kadar kargo masrafını falan karşılaması büyük bir şey bence. Ben de değer verdim bu arada. Sol profilimden bakmayın bana, boş verin. Şimdi yazıyorum. Yılbaşı çikolataları. Bakalım. Görseller dedim. Ama burada Türk çikolataları çıkmasın salak saçma. İhtimal Türk çıkacak da. Ha burada bulabilir miyim? Ee, bilmiyorum ki. Ben yazacağım o zaman. Noel Chocolate yazacağım. İngiliz yazayım çünkü e, hmm, e, çünkü burada çıkmıyor. Türkçe'de Türk çikolataları çıkıyor hep. Bakalım. Ha burada da çıkmıyor. Yalan olmasın. Böyle bakıyorum. Burada da çıkmadı. Bilemiyorum. Ya böyle işte Noel'de hani böyle e, küçük küçük Noel babaların resimleri gibi bir şey koymuşlar. Bir de e, kar işaretleri var. Hani yılbaşı ya. Kar işaretleri falan vardı. Bu kadar yani. Çok büyük bir şey değil çikolata paketi. Ama sizlere yemin ederim bu bana yurt dışından geldi. Ekmek Kur'an çarpsın. O yüzden dolayı bilmiyorum. Bu arada ben de tad almam iyicene bozuldu. Ona da iyicene video yapacağım. Çikolatadan nefret ediyorum. Neden diyorsanız çikolata yiyorum yani. Tadı bana çok değişik geliyor. Hepsinin aynı tadı geliyor. Bu yüzden de ben kafa yiyeceğim. Yiyecek duruma geldim. Neyse boş yerine onu bunu da. Ha buraya dönmeyeceğim ya. Çok kötü oluyor. Ee, dediğim gibi bilmiyorum yani harika bir şey. Burada da şeyleri var. Harika bir şey ya böyle size böyle bir hediyenin gelmesi. İnsanı mutlu ediyor. Valla pozitif oluyor. Pozitif oldum. Çok teşekkür ederim. Şunu da şöyle göstereyim. Bakın bunu da şöyle göstereyim. Hah tamam. Çok güzel oldu biliyor musunuz? İnşallah yüklediğim zaman şu resmi alır. Salak saçma gidiyor mesela benim ağzım böyle bu resmi alıyor. Orada küçük resim koy var. Bu resmi alıyor. İnşallah o resmi alır. Neyse arkadaşlar sizleri seviyorum. Böyle günlük yaşantımdan videolar istiyorsanız like atmayı unutmayın. Kendinize dikkat edin. Allah'a emanet olun. Cidden harbiden çok sevindim ben. Böyle bir şey. Bilmiyorum, bunu zaten Türk mağazalarında bulabilirseniz helal olsun. Bilmiyorum yani. Ben bakmadım piyasasına ama. Yine de böyle panda istesem yine veririm yirmi otuz. Buna da verirdim beş on. kırk liralık masraf sıfıra geldi. Hadi yine iyiyiz.